Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün sizinle beraber ilk defa Blox Fruit'te sıfırdan bir başlama videosu çekeceğim. Şu anda burada gördüğünüz gibi ırkımız Angel oldu ama oyun biraz kasıyor videodan dolayı. Grafikleri biraz düşürdüm. Burada gördüğünüz üzere aslında oyunu ben max bir oyuncuyum. Yani şöyle söyleyeyim. Bu sol alttaki SV yazan yerde ben de 2500 yazıyor normalde ana hesabımda ama bir başlangıç ve öğretici videosu olarak bir Blox Fruit serisine başlamak istedim. Hep beraber bir seriye tekrardan başlayalım. Kanalı birkaç aydır bırakmıştım. Öyle video falan çekmiyordum. Bilgisayarımı falan formatladım. O yüzden pek video gelmiyordu. Arkadaşlar bu arada ben size şurayı çevireceğim. Türkçe'de olunca bazen çok saçma şekilde çeviriyor. O yüzden İngilizce'ye aldım tekrardan. Arkamda doğdu buraya. Bir yumruğumuzu atalım da. Şöyle dövelim bunları hemen. Bir tane daha kaldı. Taktiği şuna da omuzumuzu attık mı? Bunu da indirelim. Canı zaten yaraladık. Statları başlangıç olarak neye verebiliriz? 12 statımız varmış. Yumruğa verelim. Zaten meyveyi daha alamayacağız şu anda. O daha sonraki işler. Minimum. Ya belki adamlar meyve falan verirse o zaman alabiliriz. Ama onun dışında bayağı zor. Can doldurmamız gayet iyi. Arkadaşlar bu arada ırk olarak Angel geldi. Ve şöyle bir kural koyalım. Angel'da çıkan ırkta kalmak zorunlu olsun. Bu hesapta bounty kasmayabilirim. Aa, yanlışlıkla gidip tekrar görev alıyordum. Boşa gidecek 3 tane kestim. Bu hesapta şey yapmam. Adı neydi? Bounty hunt yapmam. Bounty hunt videoları eğer isterseniz onu ana hesabıma çekerim. Ana hesabıma bounty hunt videoları gelebilir. Eğer ki isterseniz tabi, orası size kalmış. Burada bir adam var ama kim? Rubber kullanıyor. Aurası da var. Var herhalde adamın. Emin değilim. Güçlü birine benziyor. Rubber kullanıyor. Yani animedeki Gomu Gomu no oluyor. Bildiğimiz normal Luffy'nin meyvesi. İşte kasmaya devam edelim. Şurada birkaç bandit dövelim diyeceğim de bu çalıyor ama. Seni vallahi döverim bak. Biz burada el emeği kasmaya çabalıyoruz. Adam geliyor bir tane vuruyor çalıyor. Tık. Salmayacağım artık. Ya ama çalıyor bu. Ben gidiyorum ben ya.
Ben burada kasılacağım. Onun mesafesi o kadar uzun değil. Rubber'ı ben de kullandım biliyorum. Ya ama bunu çalma yani bir zahmet. Ya adam kendisi kasmaya üşeniyor. Ben burada kasarken geliyor çalıyor. Heh, iyi. 9 level olduk. 10 levelde zaten gideceğiz. Devam edelim. Hemen dövelim bunu da. İyi bari canı azmış. Döv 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 döv. Oh! Uzatıp dodge'ladım ha. Aslında dodge'amadım. Dodge attırdım. Oyun başı için katana man... Şimdi sözümü bitireyim be. Bekle be. Arkadaşlar oyun başı şurada katana satan adamlar var. Oradan ben size kılıç falan almanızı tavsiye etmiyorum oyunun başında. Vuruşu normalden biraz daha fazla ama şöyle bir sıkıntısı var. Ona fazladan stat vermeniz gerekiyor. O yüzden gereksiz ve zaten enerji için yumruğa veriyorsunuz bir taraftan. O yüzden ona vermeyin. Ben oyunun başında eskiden yapıyordum. Artık yapmıyorum. Arkadaşlar bu arada başlangıç için şey yapılabilir mi? O bir aklıma geldi. Hani şimdiden 2200 para kastım bile. Şimdi roket ne kadardı? 5000 mesela. 5000 biriktirip buradan bir şey alınabilir. Sokta smoke yokmuş. Aslında smoke alsak çok işimize de yarar. Ama bakayım stone yenilenmesine ne kadar var? Bakalım hemen bir. Burada 5 dakikası varmış. Ben bir bakayım smoke'un hemen şeyine. Ha bu arada arkadaşlar söylemiş olayım. Oyunun Wikipedia sayfası var. Blox Fruit Fandom yazarak gelebilirsiniz. Hepsinin değeri mesela Smoke 100.000 değerindeymiş. Buradan mesela bakalım random bir tane light. Yani light ve rubber. Mesela 650.000 light'mış. 750.000 de rubber'mış. Böyle bakabilirsiniz arkadaşlar. İsmi Blox Fruit Fandom. Onun dışında eğer oyununuz kasıyorsa burada Fast Mode diye bir şeyimiz bulunuyor. Bunu açabilirsiniz. Grafikleri biraz düşürür ama yine de işinizi görmenizi sağlar. Ve zıplayalım yoksa. Ha bu arada suda damage yiyoruz. Normalde ama herhalde levelim olduğu için yemiyorum. Bilmiyorum, normalde yiyoruz da. Buradan da hangi adaya gideceğinizi görebilirsiniz. Jungle isimli bir adaya gidiyormuşuz. Bu ayarlardaki Counter Off da şu işe yarıyor arkadaşlar. Ben bunu açıkta kullanıyorum. Sol altta vurdukça ne kadar vurduğunuzu gösteriyor.
Şunu da kapatalım. Gidelim. Arkadaşlar bu arada update sorarsanız bu update 20. Ama şöyle garip bir olay var. Mesela Rocket Bomb, Flame Dark. Mesela şu ikisi Common Fruit, bu ikisi Uncommon, bu da Mystic. Hani bir de garip bir şey var. Mesela bir tane Common, bir tane Uncommon, Rare, Legendary ve şey yapılabilirdi bence Mystic. Böyle bir sıralama yapılabilirdi gibime geliyor. Burada belki adamlardan Fruit de alabiliriz. Alırsak Fruit'le oynamaya başlarım. Şurada bir Ice kullanan bir adam var. Gidip Please Fruit alsam ne olur? Please Fruit. Bir şansımızı deneyelim de birisi varsa diyecektim de kimse yokmuş zaten. 50 level olana kadar kasacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Gidelim. Yok çok rahat buradan fruit düşürürüz. Şu arkada gördüğünüz şey tsunami. Birisi Quake kullanıyor. Aynen şu adam minimum 200 level. Şey var. Don Swan diyorum. Swan'dan düşen eşyası var. Bir please fruit yazalım bakalım. Please fruit yazdığımda. Oo, adam 500 level. Şu şey için yere su dünyasına gitmeniz gerekiyor. Ali, dur adam Türk. Aynen adam Türk. Dur meyve isteyeceğim. Verebilirse. Meyve verebilir misin diye sordum. Bakayım bir şey yazmadı. Heh. Teşekkürler yine de yazdım. Bu arada Ali harcar. Şu anda. 54 vuruyor zaten. Vurma lan. Para toplayınca bana meyve verebileceğini söyledi. Verirse valla çok güzel olur. Aslında benim sözü demeyeceğim lazım. Ben Angel'ım. Nasıl demeyeceğim ya? Oyun bug'a falan mı girdi ki? Angel'ım ben. Ha arkadaşlar bu arada ırkların özellikleri var şimdi. Sadece bu kadar ırk yok. Yani sadece bir tane ırk yok. Oyunda toplamda 6 tane ırk var. Bu ırk dediğim şunlar. Ay, shop diyorum. Stats. Bakın burada race var.
Bu isim mesela benim Angel. Ama şöyle oyuna ilk başladığınızda %80 ihtimalle size human gelebilir. Merak etmeyin, zaten V1 olduğunuz için Shark dışında diğer hiçbir ırklar işinize yaramayacak. Shark'ın da tek avantajı suya düştüğünüzde canınız çok yavaş gidecek. Yani V1'in de canınız öyle, hani ben de normalde 3 saniye suda kalsam ölüyorsam o 20 saniye 30 saniye kaldığında ölecek. Tek farkı bu. O yüzden çok endişelenmenize gerek yok bir şey olacak diye. Onun dışında kasılırken biraz sıkılabilirsiniz. Gayet normal. Ama kasılmaya devam ettiğinizde, ki özellikle 700 level olduğunuzda 700 level olduğunuzda sizi çok şey olacaksınız. Hani mesela trade yapabileceksiniz. Bende meyve yok. Yani trade yapabileceksiniz dediğim, adamlara meyve takası yapabileceksiniz. Ha bu arada burada da böyle bir kısım var. Burayı getirip kesebilirsiniz. Yeni görev açıldı. Hemen start verelim. 5 level atlamışım. Tek seferde nasıl 5 level atladım ben de bilmiyorum ama sorgulamayın. Aslında roket alabilir miyim? Roket alsam mı ki? Onu düşünüyorum. Ama dur, goril keselim. Bir bakayım. Rocket, spin, chop, spring, bomb, smoke, spike. Smoke veya spike olabilir ama spike de 180 bin. Yani bir tık pahalı. O yüzden pek şey yapamıyorum. Acaba yeni güncellemede combat'ımız açıldığında mı açılıyor? Combat dediğim bu arada PvP. Buranın taktiği var. Hemen şimdi şurayı da vuralım. Heh. Bu üçü buraya geldi. Bunlar bana buradan vuramıyor ama ben bunları kesebiliyorum. Burada level kasacağınız zaman böyle kullan. Böyle çok daha hızlı kasarsınız. Ama 8 tane kesmek gerekiyor. Bir tık fazla. Ha bir de arkadaşlar paranızı biriktirin. Bence oyunun başına çok kullanmayın. Siz aura diye bir şey var. Göstereceğim zaten size birazdan. Ya 90 level olduğunuzda alabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Sizinle beraber 15 level oldum. Yeterli. Yarın videoların devamı gelecek eğer ki isterseniz. Bu arada şurada da T-Rex var. Gördüğünüz üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.